Merhaba, çok kıymetli takipçilerim, konumuz Apache Flink, büyüktür x, nokta sum, print the results, counts, print, execute the pipeline, env, execute, sağ küme parantezi, sağ küme parantezi, kesme işareti, kesme işareti, kesme işareti. Bu örnekte bir soket bağlantısı üzerinden gelen metin verilerini işler. Veriler, her kelime için bir sayıya dönüştürülür. Bu sayılar, kelimenin anahtarına göre gruplandırılır ve her grup için bir toplam hesaplanır. Sonuçlar konsola yazdırılır. Bu örnek, Flink'in temel özelliklerini göstermektedir. Verileri okumak, işlemek ve yazdırmak için basit bir yol sağlar. Sonuç olarak, Apache Flink, büyük miktarda veriyi gerçek zamanlı olarak işleyebilen güçlü bir çerçevedir. Flink, çok çeşitli uygulamalar için kullanılabilir ve yüksek performans, esneklik ve dağıtım özellikleri sunar. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Nokta bye bye.